Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynayacağız.
Vallahi ben öyle çalışmasam olmuyor.
Hemen girek. Arkadaşımla Brawl Stars oynuyor.
Alacağım da olmuyor gerçi.
İsmi İsmail arkadaşlar. Ve acele acele <laughs> acele acele olduğum için. Lan buraya beni hep takip ediyor.
Millete
Yok.
Arkadaşlar kendisi biraz sinir.
Kenanlara diye galiba.
Kendisi biraz saçma.
Millete yük olmuyor şimdi.
VS atarsak çok hızlı bir geçiş yaptım bu arada.
Semire'de.
İlk baştan herkese merhaba arkadaşlar.
Bizim kızlar bayağı kalabalık.
Benim ismim Masal Ela.
Hastaneye de gelebilirlermiş.
Bugün arkadaşımla beraber Brawl
Eve de gelebilirler.
Hastaneye gelsin.
Stars oynayacağız.
Ama onlar her halükarda çağıracak.
Oynayabiliriz.
Çağır.
Ne diyeceğim, ara ara saldırılara devam ediyor diyorsun.
Arkadaşlarımın yarısı gitti.
Onu çağırma, bunu çağırma.
Beni bununla yalnız bıraktı.
Kim gelecek herkesi çağıracağım mecburen.
Bu çocukla.
Zaten biz kimseye gitmedik.
Ne yazık ki.
Kime gitmedi?
Kim geliyor?
Edgar'ı ben istiyordum ya. Neyse.
Geçen gün Fadime'yi gördüm yolda.
Biraz sesini kısayım.
Hırçın gördüm dedi. Eli kulağında dedi. Vardı. Yazık vardı.
Hesaplaşma.
Allah o yolda kimse bırakmasın. Vallahi billahi.
Sonra dostluk savaşı yapacağım. Onunla bir vs atacağım.
Gazi Mahallesi'nde bir tane Seher abla var, tamam mı?
Bakalım kim kazanacak.
Yaşlı. Şey diyor. Samet diyor, oğlun oldu mu diyor.
Görelim bakalım.
Hı,
Bize diyor şey
Geber biraz İsmail.
hı.
tatlı diyor alırsın.
Hmm. Adet öyle.
Ondan sonra ben de şey alırım dedim tabii abi. Ondan sonra Hakan ne şeyi.
Anam!
Sen de diyor hediyeni hazırlarsın.
He, iyi yapmış. Kapak.
Hızlanıyor.
Alırız canım bir kıyafet. Ne kıyafeti dedi ya. Bir tane dedi gideceksin gram alacaksın. Kıyafet mi kaldı dedi artık.
Ben Brawl Stars oynuyoruz.
Onun da her şey var. <laughs> Altın yok sadece.
Gidiyor.
Kırık.
Ya. Kazandık.
Semire'nin altını geliyor.
Ha. Dur, üçlü hesaplaş.
Alacaktı.
Dostluk savaşı alacağım.
Son galiba değil mi?
Dur, vs atacağız arkadaşlar. Atmaya çalışacağız. Dostluk savaşı aldım.
Bekir almadı. Aldım. Bitti verdi.
Ben?
Ama şey para kazanıyor.
Peki salak iti Zeynep'ten de almadı.
Arkadaşlar ya bana ne oldu ya bugün?
Valla.
Hiç bilmiyorum.
Ayakkabı satıyor. Zeynepler bu arada eylemi alabiliriz. Orijinal ayakkabı.
Anne ateşim mi var?
Doğum gününde falan.
Sanki bilemedim.
Yani 7-8 bin liralık ayakkabıyı 3 bin liraya falan. Oğlum yurt dışından mı getirmiş?
Ben niye İsmail'leysem artık?
Ne? Bir şey yapmış da tam.
Ya
Evet, eyleme bir tane sporla altın aldım.
ben kaçar.
Gene o siyahlar koku yapıyor anne diyor Samet.
Ebelemeç oynayalım. Ebe. Kaç.
Şeyi de
Koku yapar, dönüşümlü kullanmıyor.
Benden uzak durmaya çalışacağım.
Bir, ikincisi hep aynı yerden patlatıyor. O da bundan sebep. Böyle çıkardığı için.
Ne o? Ha.
Arka topukları hep patlatıyor. Böyle çıkarıyor ya.
Hmm.
Ayakkabıyı zaten çıkarılmaz.
attırayım mı? Siyah.
Arkadaşlar.
Atmaz
Atlatıyor mu?
Siyah balkonda.
ki.
Ben
Ama şey kokuyor.
Ben ona 502 alayım,
bu benim sınıf arkadaşım.
Ayıp.
Normal sanal arkadaşım değil.
arkasına yapıştırayım kullan.
Sınıf arkadaşım da arkadaşımdı.
Ayıp ama. Aa şey kokuyor.
Da.
Ayakkabı.
Uuu.
Şey oldu.
Bizim ayakkabıcı da.
Parfüm var.
Ama öyle ayakkabı parfümü var.
Öğretmen yerleri değiştirdiği için
Deodorant var. Ayakkabı deodorantı.
Bitti aşkım bitti.
şey oldu.
Allah Allah.
Evet.
Gitti.
Doğru.
Burada iki tane bir şey vardı acaba.
Aa Kuzey, ben sana makarna yapıyordum.
Deodorant.
Neyden?
Ya bundan çok canım çekti.
Arkadaşlar yani çocuk çok
Benim de ben de yiyeceğim.
Bu hakkımdan sayılmaz ama bu sinema için diyor.
komik biri. Yani çok da sevilmiyor.
Nerede sinema?
Dün
Bir tane kız musallat oldu çocuğa. Oyuncağımı sevebilirsin.
İsmail ya lütfen vs atalım.
Onun adı bir şey bir şey söyledi.
VS atalım. Ne oynasak dedim.
Baktım Kuzey'in muhabbet koyu, dedim ben çekileyim biraz kenara, onlar rahat etsin.
Dur ne oynasak?
Rahatsız etmeyeyim. Ama çok sürmedi. Kuzey yol verdi herhalde, hoşuna gitti.
Hmm.
Ya ne diyorum ya?
Baktı böyle zehir gibi bir şey çünkü. Olmadı değil mi Kuzey?
Hastanede bu.
Kızla olmadı değil mi?
Samim.
Konuştun ya o kadar.
Ne bak giyin oğlum?
Numarasını falan aldın mı?
Ya Colette şimdi bir tane.
Beğenmedin galiba. Kızı.
Ya da gideyim gözlüğümü camımı
Marketteki kızı.
Ya yeter.
değiştireyim.
Dedim çocuk kuaförden çıktı, hemen yapıştılar.
Ya şip mi yapmaya çalışıyor bu beni?
<laughs> Neler söylüyor.
<laughs>
Seni de güzel yapmış ama.
Heh. Şimdi oldu.
Volkan'ın tarzı Erkan abi gibi ya.
Sabır. İsmail çık şuradan.
Dediğim öyle yani.
Ne kaldım ya?
Saçı şuradan.
Ama böyle kesiyor işte.
Ya ne kalıyorum, Colette de istiyor.
Mesela fikir yok. Bende de yok.
Ya şip mi yapacak bu beni?
Enes'te de yok.
Biraz değişik yaptırtmış ama yani.
Ne kalıyorum, Colette de istiyor.
Yok. Aynı.
Bak.
Yani
Arkadaşlar ben ne yapacağım
Aynı değil.
arkalardan daha çok
ya?
Ne var?
Hiç bilmiyorum.
yapmış.
Şimdi yanları kısa böyle.
Heh. Kit alıyor oğlum ya.
Hep öyle kesiyor.
Kit alsın.
Üstleri bir tık uzun
Uzun.
Bu nerede?
Öyle.
ama öyle yapmıyordu ki.
Öyle öyle.
Şuradan uzun yapıyordu.
Tüylerim hep diken diken ya.
Ha, orasını söylemiş olabilirsin sen, evet.
Yani ön soldan değil de daha buralardan uzun yap.
<laughs> Ya lütfen dostluk savaşı vs atalım.
Ha, tamam.
Yani şey
Bir de iz kalıyordu çocuğun
Grupta da değil ki, başka bir grupta
köylü
kafasında.
ya.
köylü kısmı değil.
Ha,
Dostluk.
Amerikan tıraşı gibi dazlak derler. Dazlak tıraşı.
ha.
Böyle iz kalıyordu burası.
Ya oyna
Hani bura kısa.
Ne diyeceğiz peki biz böyle yaptırmak için?
ya.
Ha?
Ne diyeceğiz?
İşte o izi gördüğü zaman sen veya Enes abi o izi kaybedebilir misin de yani. Ben öyle dedim, kaybettim.
Şimdi biz bununla bir saat mi oynarız?
Yani ne diyorlar?
Allah'ım ya.
Natürel oluyor burası.
Sabır ver bana.
Anladım.
Ben ensemi natürel yaptırıyorum. Kimi böyle şöyle olur ya,
Geliyor. Aynı benzer karakter
Evet.
kütük gibi dümdüz olur.
alıyor. Kostüm
Evet.
Ben öyle sevmiyorum.
karakter aynı da kostüm ne ya?
Ha.
Hayır sabır.
Öyle natürel olsun.
Çok benziyor bak, çok benziyor şunlar.
Onun için de natürel sevmem. Küt. Değil mi?
E, temiz olsun.
Bu turdan sonra hemen kapatacağım.
Temiz. Hemen çıkmasın istiyorum. Öyle çıkınca sevmiyorum ya. Şey sanki şey sokakta kalan adamlar.
Ya ya.
Ben Kuzey'i de sevmiyorum.
Ben bal arısı gibiydim.
Saç uzadığı zaman bana kirli gibi geliyor Kuzey. Temizlenmiyor.
Sizden önce ben pervanelere döndüm.
Belli temiz bunlar.
Bak Allah'tan aldık Samet'i.
Onun haftalık gitmesi lazım.
Bak ne güzel. Rahat rahat giyiyorsun değil mi Samet? Ben hata ettim Oradan kendim bir türlü kalmadım.
Ben sana söyledim.
Çünkü ben bunu sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum.
Simit ne
Ne haber?
Ne
Ne? Niye?
Ne bileyim işte böyle kasap gibi bir
Elbise herhalde.
Öl artık.
şey bu çok. Orada gördüm. Gördüm yani.
Ondan sonra tamam kolelok
Ya birimiz ölsün oğlum ya.
Kolelok ne lan?
Kolelok böyle şey diyorsun ya.
O 5 saatte ölüyor şimdi.
Ya benim işim gücüm yok, ben onu söyleyeceğim.
İşte karnın öyle gidecek.
Bir kere tekte öldü.
Karnım öyle gitmeyecek. Şey var. Korse takacağım.
Öleceğin yok.
Hani gitmemiş karnın.
Şeşek koya.
Doğumdan önce de vardı senin göbeğin.
Sen takip etme beni arı gibi. Ya
Zayıflayacağız, spora git.
Olur mu? Şey
çık çık finish. Ana ana.
ben ne kadar zayıfım.
Ya 7 olmuş.
Ben sonradan kilo aldım.
Şimdi ama gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazmam
Yoktu.
Doğum göbeğin vardı ya.
lazım artık.
Yoktu. Sonradan aldım. Yoktu.
Görüşürüz. Ne cevap verecek bakalım.
Evet.
Valla ben seni tanıdım tanıyalı var sanki.
Sen tanıdın tanıyalı. Sen ama benim ilk resimlerime bak bakalım.
Evet arkadaşlar artık bitti.
Beni ilk tanıdığımda öyle miydim? Nasıl zayıftım ben?
Oy. Bıy. Ya hazır niye?
Mesela sözde kilolu gelinlikte daha zayıf gibi.
Bıy bıy. Görüşürüz.
Bana öyle geliyor.
Gelinlikte daha zayıftım.
Arkadaşlar bu çok komik biri.
Söz asıldıktan sonra.